Herkese merhaba. Bu videomuzda omurga üzerinde çalışacağız. Omurgamız çok önemli. Ee, bedenimizin temeli diyebilirim bu anlamda. Omurga problemleri de, omurgamızdaki zayıflık ve omurgamızdaki rahatsızlıklar da doğrudan bedenimizi etkilemekte ve tabii ki yaşam kalitemizi etkilemekte bu anlamda. Öncelikle dik durmamız, dik oturmamız çok önemli. Çünkü içsel bedenimizde enerji kanalları var ve iki ana enerji kanalı var. Dişil ve eril enerji kanalları, Ida ve Pingala Sanskritçe'de ve her ikisinin buluştuğu yerde ana enerji kanalı var. Her ikisinin birbiriyle bir sarmaşık gibi düşünün. Bütünleştiği yerde ana enerji kanalı var. Bedenimizde ana enerji kanalı var. Kök çakrada başlayıp yukarıya doğru çıkan ve üçüncü gözde sonlanan Şuşumna dediğimiz ana enerji kanalı var. Bu sebeple ne kadar dik oturursak enerji akışı o kadar güçlü olur ve kendimizi de o kadar iyi hissederiz. Bedenimizde, omurgamızda o kadar güçlü olur. Biz birazdan aton enerjisiyle omurgamızdaki blokajlara bakacağız. Doğrudan omurga, omurlar üzerinde çalışacağız. Hızlı ve etkili bir çalışma olacak, meditasyon olacak. Her zaman olduğu gibi. Ee, gözlerimizi kapatarak yapacağız bildiğiniz gibi ve burundan derin nefesler alıp vereceğiz. Ama ben sizi yönlendirdiğim zamanlarda serbest bırakın dediğimde ağız nefesi kullanacağız. Ağızdan derin nefesler alıp vereceğiz ve her nefes verişte o blokajları, bedenimizdeki, omurgamızdaki blokajları serbest bırakacağız arkadaşlar. Ve en sonunda da altın ışıkla güçlü bir şekilde sarmalanacağız ve çalışmamızı ve meditasyonumuzu bitireceğiz. E, şu uyarıyı e, yineleyeyim. Öncelikle herhangi bir fiziksel rahatsızlığınızda ya da psikolojik rahatsızlığınızda tıp hekimlerimize, psikologlara, psikiyatristlere gidiniz. Yaptığımız tüm çalışmalar sizin motivasyonunuzu arttırmaya yönelik, farkındalığınızı yükseltmeye ve enerjinizi dengelemeye yönelik çalışmalardır. Bunu da tekrar ifade etmiş olayım. Şimdi rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine.
Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin. Şimdi daha da derinleşmek için burundan nefes alışverişini saymaya başlıyorsun. Burundan ona kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bir süre devam et. Şu anda sadece nefes alışverişini saymaya odaklısın. Zihin tamamen sessizleşiyor ve sen derinleşiyorsun. Bedeninle, bilinçaltınla tam bir bağlantı sağlamaktayız. Çok güzel. Hiçbir duyguyu yok saymayacaksın. Özellikle omurga ile ilgili derinlerdeki zayıflık, destek ihtiyacı, korku, güvensizlik, yorgunluk, bunlar açığa çıkacak ve çözülecek. Ve omurgan güçlenecek ve bedenin güçlenecek. Ve sen bunu tüm yaşamında hissedeceksin. Değişimleri, yansımalarını göreceksin. Evet, burundan nefes alışverişini saymayı bırak ve burundan derin nefesler alıp vermeye devam et. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon. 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 Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor. En derinlere nüfuz ediyor ve enerji omurga üzerinde çalışmaya başlıyor. Omurganın başladığı yer, Ense kökünden bel kemiğine kadar enerji akışını hisset. Oradaki blokajlar açığa çıkmakta. Yorgunluk, zayıflık, destek ihtiyacı, yalnızlık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Desteksiz hissediyorum. Babayla, eril enerjiyle yaşadığın problemler, belki babanı erken yaşta kaybettin ya da baban hayatta ama babanla aran iyi değil. Otoriteyle aran iyi değil. Derinlerde destek ihtiyacına, desteğe ihtiyacın var. Destek ihtiyacına sahipsin. Bırak çıksın bu duygular. Bunlar seni ağırlaştıran ve omurganı bloke eden, tıkayan duygular. Açığa çıksın. Çok güzel. Hani omuzlarını indiren, senin omurganı bükmene sebep olan bu ağır enerjiler açığa çıksın. Çünkü çalışmanın sonunda çok daha güçlü ve dik hissedeceksin. Bedenin daha güçlü hissedeceksin. Şu anda tüm bu duygular ve bu duyguların karşılığı olan enerjiler açığa çıkmakta. Korku. Her şeyi tek başıma halletmek zorundayım. Yalnızım. Yardıma ihtiyacım var. Evet, bu duygular açığa çıkıyor. Hisset. Öncelikle fark et. Sonra hissetmeye izin ver. Bedenindeki etkilerini hissetmeye izin ver. Yok sayma. Yapacağın en yanlış şey yok saymak olur. Birazdan üçe kadar sayacağım. üç dediğimde ağızdan derin nefesler alıp vermeni isteyeceğim. Ve bu blokajların adeta bedeninden, omurgandan çözülen çamur gibi yıkandığında nasıl kir, çamur çözülür, akar gider, o şekilde aktığını hissedeceksin. Bir, iyice hisset tüm bedeninde, omurganda. İki ve üç, ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Derin nefeslerle bırak, omurgandaki blokajlar çözülsün, tüm bedenindeki ağırlıklar çözülsün. Esneme gözyaşı olabilir, normal, geçici olarak arınma belirtisidir. Harika. Ağızdan derin nefesler. Serbest bırakmanın gücünü hisset, özgürlüğünü hisset. Artık bunlara ihtiyacın yok. Bu ağır enerjilere ihtiyacın yok. Belini büken, omurganı Eğrileştiren bu enerjilere ihtiyacın yok. Seni ağırlaştıran bu enerjilere ihtiyacın yok. Ağızdan derin nefesler, harika. Atalya. Şimdi altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Titreşim yükseliyor. Omurganın güçlendiğini hisset. Omurganın altın ışıkla dolduğunu hisset. Atalya. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu ve güçlü. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve öncelikle bol su içeceksin. Yoğun bir arınma ve güçlenme yaşadın. Bu videodan maksimum fayda sağlamak için yirmi bir gün düzenli her gün yapmanı öneriyorum. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.